Neden kitap okuyoruz? Kitap okumak ne işimize yarar? Hadi okuduk da ne olacak ki kitap okuduk diye, değil mi? Bu tarz soruları günlük hayatta hep duyarız. Geçen gün Facebook üzerinde bir tartışmaya denk geldim. Bir delikanlı soru sormuş. Sorusu şu. yirmi yaşındayım. Hayatım boyunca hiçbir kitabı bitirmedim ve bunun da herhangi bir eksikliğini hiç hissetmedim. Siz ne düşünüyorsunuz acaba? Birçok arkadaş da cevap vermiş. Peki şimdi kendimize dönelim ve soruyu soralım. Neden kitap okuyorum? Cevaplardan birisi şu olabilir. Kitap okumak dünyaya bakış açımı değiştiriyor. Kitap okumak kelime dağarcığımı genişletiyor. Kitap okumak hayattan zevk almamı sağlıyor. Gibi gibi birçok cevap verilebilir, arttırılabilir. Doğru mu hocam? Evet. Kendime sorduğumda neden kitap okuyorum? Ya da kitap okumak benim için neyi ifade ediyor dediğimde zannedersem kitap okumak benim için bir domates fidanı. Domates fidanı? Evet. Yanlış duymadınız. Domates fidanı. Evet. Peki. Gelin bir görelim mi? Ne demek istediğimi bence bir görelim. Hmm, bak bu da desteksiz kalmış. Bak görüyorsunuz değil mi? Sarı sarı çiçekleri var. Bunlar büyüyecek, koca çeri domates olacak. Hemen abisi bunu da bir düzeltelim. Haydi bakalım, gel bakalım. Gel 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 gel. Tamam tamam, bir şey yok. Hoppa, tamam gel bakalım. Dur yahu, bir şey yapmayacağız ki sana. Bak şımarıyorsun ama ha, sevgili dost. Yapma böyle. İşte bu. Bakalım. Çok da fazla e, ipi sıkmadan ve ipi çok dolandırmadan. Aa, buradan yapalım. Şu an nasıl? Çok da rahat. Bakalım şöyle. Yaprakları, dalları, diğer domatesin çiçeğine falan zarar veriyor mu? Yok da sıkıntı yok. Burada var mı? Yok. Ha bak burada bir yaprak var. Bunu da hoppa. Tamam. Şş, kavga yok. Kavga yok. Bu dünyada herkes kavga ediyor be dostlar. Bari siz kavga etmeyin. Olur mu? Aslan parçası. İşte bu. Bu domatesçi kardeş sabahleyin yağan çisem çisem yağmurda dayanamamış. Şu ana gövde pat diye düşmüş aha buraya. Taşı aldım, altına koydum. Dedim akşam biz bu kardeşle biraz muhabbet edelim. Ve şu an muhabbete geldik. Sağ olsun beni de kabul etti. Ve onun gövdesini burada iplerle bağladık. Dallara zarar vermeden tabii ki de. Ve yükseldi şimdi, yükseldi, yükseldi. İstikbal göklerdedir efendim. Sarı çiçekleri görebiliyor musunuz? İşte bu. Bu çiçekler büyüyecek. Aha böyle olacak. Hatta onlar da büyüyecek. Kıpkırmızı domates gibi olacaklar. Bakın bunlar salatalıklar. İşte, merhaba sevgili dostum. Bugün nasılsın bakalım? Yaprakların gayet güzel.
Şey, şu ekrandaki arkadaşların e, salatalıklarını görmesine izin versen olur mu acaba? E, olur diyorsun. Peki, sağ ol. Sizin için ha. Bakın şurada salatalıkları görebiliyor musunuz? İşte bu. Mükemmel. Teşekkür ederiz. Şu an domatesde salatalıklarla hiç fark etmesek bile. Geçen gün ben hiç fark etmedim. Bu domateslerle konuşuyormuşum be arkadaş. Domatesle olan muhabbetimiz, salatalıkla olan diyalogumuz aslında e, bugün okuduğumuz kitapların arasında geçen e, hikayelere çok benzemiyor mu? Evet. Yani ben buna diyorum ki kitap okuyormuş gibi yaşamak diyor. Ve bu olay beni mutlu ediyor. Tabii ki de kelime dağarcığını genişletiyor, hayata bambaşka bakmanı sağlıyor, senin güzel vakit geçirmeni destekliyor falan. Zaten bu anlattıklarım aslında hayata kitap okuyormuş gibi yaşamamızı sağlamıyor mu? Benim için verilebilecek bir cevap budur. İsterseniz siz de ya neden kitap okuyoruz diye kendinize sorun ve verdiğiniz cevabı aşağı yorumlara yazabilirsiniz dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.